Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinden casus çıkmaz, hain çıkmaz. Casus arayacaksan ne istedilerse verdik dediğin FETÖ'yü semirten kadrolarında ara. Ankara'yı parsel parsel satan Melih Gökçek'te ara hainliği. Melih Gökçek'te ara. Hain arayacaksan namuslu Türk ordusuna Balyoz Ergenekon kumpası kurulurken ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyen bakanlarında Zekeriya Öz'ün altına zırhlı araç çeken Recep Tayyip Erdoğan'da ara. Buradan büyük bir memnuniyetle tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya haykırmak isterim ki artık bu iktidarın sonu gelmiştir. Bu millet ayaktadır. Eskişehir ayaktadır. Türkiye ayaktadır. Meydanlar ayaktadır. Hep birlikte ayaktayız. 100 yıl sonra bir kez daha işgali bitirmek için, bir kez daha vatanı kurtarmak için, bir kez daha demokrasiyi kurmak için hazır mıyız? Hazır mıyız? Birlikte yürüyecek miyiz? Birlikte yürüyecek miyiz? Birlikte yürüyecek miyiz? Hadi o zaman yürüyelim arkadaşlar.